Filistin topraklarına, Kudüs topraklarına, Mescid-i Aksa'ya yönelen bu Siyonist tecavüzleri, bu uydurma planları asla ve asla kabul etmiyoruz. Nereye gidiyorsa gitsin, alsın Amerika o çok sevdiği İsrail'i başına çalsın. Türkiye'deki yetkililere sesleniyorum. Yahu siz Erbakan hocamızdan hiç ders almadınız mı Allah aşkına? Ne yaptı bu Erbakan hocamız dünya Siyonizmi karşısında? Kana kan, dişe diş metoduyla mücadele etti. Filistin bir İslam toprağıdır. Kudüs'te sadece ve sadece İslam'ındır, o kadar.